Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve güzel bir pazar gününde dostlar özel bir videoyla karşınızdayız. En son bildiğiniz gibi dostlar benim hesap banlı olduğu için Noche bir yerden bir level hesap çıkartmıştı. Gerçi yani bir level değil de yani bir level dememin sebebi şu. Hatırlıyorsunuz biz bu seti almıştık onu. O videoyu izlemeyenler varsa dostlar bakabilir. Bir level dememin sebebi bu şu dostlar, bir tane bile destansı yok hesapta ve bakın set sayısı da bu kadar. Bu hesabı bugün fullleyip sizden birisine vereceğiz dostlar. Bunun sözünü vermiştik. Aslında sözünü vermemiştik dostlar. Ben bir yoklama çekmiştim hani yapsak ister misiniz diye. Çünkü bize lazım değil. İsteriz abi yorumlarını görünce yapalım dedik. Bunu vurma efektine basacağız. Oyunda şu an var olan her şeyi almaya çalışacağız dostlar. Kaç U C'ye ihtiyacımız olduğunu bilmiyorum. Yani hesabın Noche şanslı olduğunu söylüyor ama Noche'ye ne derece güvenilir onu da bilmiyorum bu arada.
Abi şanslı şanslı.
Ee, şanslı diyorsun.
Şanslı diyorsak yüz elli bin U C lazım abi o zaman.
<laughs> dört bin hesapta var. Şuradan gelecek abi.
Ha, şanslıysa niye hesapta hiçbir şey yok?
Abi Buz Diyarı iki üç
<laughs>
Buz diyar.
defa çıktı ona.
Buz ya. Tamam, tamam.
Yani malzeme, dört tane malzeme var dostlar. Kasa masa sandık mandık hiçbir B O K yok, ayıptır söylemesi. Bu hesabı dostlar güzel bir hale getireceğiz. Öyle söyleyeyim yani. Şimdi yılbaşı indirimlerinde on bir bin vardı. Bu bize yetmez.
Hala bunu alıyor musun abi sen?
<laughs> Bu bize yetmez ama bu sefer.
Bitmiyor mu abi bu?
Ya bitmiyor bu. Var burada yani.
İki tane al bundan.
Bundan iki tane mi alayım?
Evet iki tane alalım abi.
Bundan iki
Ama indirim
Evet iki tane alalım.
tane alayım.
güzel abi, bence alınır ya.
Fena indirim ya.
İndirim güzel alınır abi. Bundan alınır harbiden. Yanlış I D yazmamak lazım.
İki adet.
Hala bu indirimden faydalanıyor. İnanılmaz ya.
<laughs> Şu I D'yi bu sefer kopyalayacağım ya.
yedi bin yedi yüze kaç U C alabiliyoruz abi, ona baksana. Belki toplu daha indirime geliyordur.
Doğru lan. Harbiden ha, dur dur bekle, doğru bir yere değindi şu an Levni bence. Belki evet yüksek olunca da.
yedi bin üç yüz mü?
Şimdi on bir artı on bir kaç oluyor? yirmi iki falan oluyor.
yirmi iki.
yirmi iki yok abi.
sekiz, sekiz bin üç yüz daha uygun.
Daha uygun.
Daha uygun.
Evet.
Daha uygun, daha uygun.
Evet daha uygun, tamam.
Of, bin lirada indirim var.
Güzel indirim.
İndirimi de karlı.
İlk defa alacaklar için bir kodumuz var abi.
Aa, abi senin kodun nerede?
Cici Vural.
Benim kodum şey o bir, bir kere bir her hesap bir kere kullanıyor.
Bir kere kullanılıyor.
O yüzden kullanamadım. Tamam şimdi yükledik. Bir gelsin dostlar.
Biz o sırada tartışmayalım abi. Ne alalım, nereye basalım?
<laughs> Tamam tartışma.
<laughs> Biz o sıra tartışmayalım abi de
<laughs>
Abi
alalım.
Ahmet burayı, koy,
Öneri
araba çıkar
burayı
çok iyiydi.
mı?
koysana Allah aşkına.
Öneri çok iyiydi ya.
<laughs> Reg, Reg,
Abi sıra tartışmayalım.
Abi.
Arkadaşlar Levni, biz bekliyorduk böyle mal mal.
Tartışalım mı?
Levni'den bir öneri geldi tartışalım diyor. Harbiden tartışalım. Şimdi bu nihai al, alırsın baktığın zaman değil mi? Bunu
Evet.
M yedi alalım.
alırsın.
O lazım.
M yedi alalım.
Şey, şey, e, buradan A K'yi de çekersin değil mi?
Çekersin abi.
Evet.
Oo.
Buraya hiç bulaşmazsın.
Cebe koydun.
Ona gerek yok
Niye?
O adam öldürür o, boş ver abi.
abi. M yediyi Mythic'ten.
Mighty Force'dan bayağı açarsın.
Evet. Araba?
Araba.
Aynen öyle.
Araba.
Araba mı?
Oo.
Ne arabası?
Evet.
Yok abi ya.
Abartma ya.
Ara, araba hiç aklımda yok.
Arabam.
<laughs> Yani
Buzu fulleli.
Araba sıkıntı abi.
araba hiç aklımda yok.
Arabaya girmeyelim hiç.
Vallahi arkadaşlar aslında böyle bir içerik ben hiç yapmıyorum bildiğiniz gibi. Çünkü bu hesap işleri zaten sıkıntı olaylar. Bu tamamen denk geldiği için yapıyorum dostlar. Siz yap derseniz bu videoya like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli.
Yap.
Böyle boş hesap fullleyip
Yap.
Yap.
verelim mi? Eğer ki dostlar güzel like gelirse yapabiliriz. Onu söyleyeyim. Bir U C'miz gelsin hızlıca. Yani şu, şunu alacağız. Bir de Mythic Force alacağız.
Abi peki kaç like okeysin?
Malzeme kasacağız. on beşe okeyim ya.
on beş bin.
Tamam abi.
Ya on beş derken şimdi
on beş ne abi?
Abi üstüne bir de mal kampanyası yaparsak yüzde yüz gelir.
on beş.
Mal kampanyası. Burada mı Luzi?
Luzi?
Burada.
Sen nereden çıkardın hocam bunu pazar pazar?
O, oğlum lan güzel bir pazar. Aa yılı
Allah Allah.
Özledik.
belki de yılın son mal kampanyası olacak lan bu. iki bin yirmi dördün son malı olmak <laughs> ister misiniz?
Ok abi haftaya da varmış. Dur ya.
Arkadaşlar iki bin yirmi dördün muhtemelen ilk malı da Luzi'ydi ve son malı da Luzi diyorsanız like'lara basmayı unutmayın. Ee, yeni yılda bakarız ona.
Yeni yılda kim oluyor?
iki bin yirmi beşin ilk malı kim olacak göreceğiz onu. Arkadaşlar bu arada geçen gün bu hesaba U C yüklerken bildiğiniz gibi sadece bir şeyin bir I D'si numarasını yanlış yazıp şuraya bir koymayıp bu hesaba sekiz bin yüz U C atmıştım. Aranızdan birisi çalır diye. Aa bak bak popülerlik atıyorlar.
Popüler
O seviye iki olmuş abi popülerliği.
<laughs> Efe falan. <laughs> Her neyse. Aranızdan biri çalar diye çok ümit ettim de çal çalamamışsınız siz de. Bu hesabınız için de şu an dostlar sekiz bin yüz U C var. Bak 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 popülerliklere bak.
Bunlar istiyor hesabı.
Bu hesabın içinde dostlar şu an sekiz bin yüz U C var yani, inanamıyorum ya. Ödülleri falan da duruyor değil mi?
Evet.
Of ya.
Her şey duruyor.
Yanlışlıkla yükledik abi. dört seviye hesap arkadaşlar.
Bu açılıp bırakılmış bu ya bu hesap.
He aynen Allah.
<chuckles> Duruyor öyle.
Tamam, yirmi sekiz bin altı yüz dört oldu dostlar. Geçen gün de bildiğiniz gibi on bir bin küsür yüklemiştik buna. Ve bu yüzden şu ödülü alabiliyoruz. Buradan da yüksek atarsa var ya, harbi dört bin atarsa çok memnun olurum bu
dört bin atacak.
üç bin atacak.
arada.
üç bin.
Çok memnun olurum arkadaşlar.
iki bin dört yüz.
üç bin.
iki bin dört yüz, bin sekiz yüz, bin iki yüz, bu üçüne hiç memnun olmam.
<chuckles> Abi iki bin dört yüz ya.
üç bin.
Söverim. Çok kötü laf ederim.
Sövme abi.
Çok
Sövme, iki bin dört yüz geldi.
dört.
çok kötü laflar ederim.
bin iki yüz. bin iki yüz.
Yok sövme.
Bak üç bin.
Oha.
Oo, otuz bir bin hocamız oldu.
Ben demiştim.
otuz bir. <laughs>
Oo.
Oğlum bu çok garip denk gelmeler oluyor dostlar günlerde. Tamam arkadaşlar, sıfır destansılı hesap şansı nasıl? Hemen bakalım. Bundan mı başlayalım?
Abi direkt bir iki
Evet.
Bundan başlayalım abi.
destansı almayalım mı ya?
Nereden?
Royal Pass'i açalım, peşine de bonus pass'i.
Ha, mantıklı değil. Ay mantıksız değil.
Ha, bunu açmışız abi. Bonus pass'i açacağız tek.
Mantıklı değil.
Bunu biz ne ara açtık ya?
<chuckles>
<laughs> Bunu artık hesap yani vereceğimiz kişi. Oğlum biz bu arada ben mal mıyım? Biz hesabı nasıl vereceğimizi bir de söylemedik oğlum. Aa ben malım bu arada.
Nasıl vereceğiz?
Ben unuttum arkadaşlar.
Vermiyorum. <chuckles>
Arkadaşlar farklı hiçbir şey yok. Benim beynim yanmış. Kanala abone olup videoya like atıp yorumlara dostlar Instagram hesabı yazın. I D falan <laughs> yazmayın. I D ile ilgimiz yok. Instagram hesabı yazın. Biz size oradan ulaşalım. Ben sonucu dostlar üç gün dört gün içinde kendi Instagram story'imden atarım. Bilginiz olsun. Beynim nasıl yanıksa bak söylemedim bile. Biz bunu Royal Pass'ı ne ara açtık ya, ben hatırlamıyorum böyle bir şey ya.
Ben de hatırlamıyorum. Noche mi açtı acaba?
Ben de hatırlamıyorum. Noş'u açmış olabilir.
Yo, ben hiç girmedim ki abi buna.
Bu, bunu, bunu hesap sahibi fulllesin değil mi?
Yani
B- Bence de.
Aynen arkadaşlar, daha zaten günü var bunun.
daha iyi olur.
yirmi günü var. yirmi günde fullersiniz.
Zaten açılım açacağımız için bu elli falan olur abi her türlü.
Doğru. Bonus pesi ver kanka. Ucuzundan mı alalım?
Ucuzunu al abi ya.
Evet.
Ucuzundan al abi.
Arkadaşlar oynayacak bir kişiye vereceğimizi düşünüyoruz. O da zaten fuller hızlıca. Bunları alalım.
İlk destansı.
Ya hesabın
Hesabın ilk destansı lan bunlar. Şaka gibi.
Bak abi başarım geldi.
Baksana başarım geldi. <chuckles>
Destansıya dair
Destansı gösteriş
Abi
başarım geldi abi.
iki.
destansı gösteriş aldım.
<laughs> Oha, destansı gösterişle alakalı.
<laughs>
Çok saçma. Tamam. Kasa bölümünde
A! Groza var abi.
Bu e-spor basılır bu arada abi. Onu diyecektim.
Aa bu var. Kaç para lan bu? Bin miydi bu?
sekiz yüz galiba.
sekiz yüz.
Maç çıkabilir.
Oha çok para. Çıkmaz abi.
Çıkar mı çıkar.
Çıkarırız abi.
Çıkar abi.
Yok şeyden. Şimdi hesap hiç açılmadı bu hesapta bir şey.
Dur abi buradan değil ki önce.
O da doğru.
Bir onlu patlat abi ya. Belki çıkar.
A, ödül yolunu açalım abi, onu unuttuk.
Bu, bu kendinden gelişmiş.
Evet.
Evet abi, Groza önemli ya. Biraz buna deneyelim bence.
Ve çok güzel.
Abi elle şey patlat.
Bence şimdi buna ilk önce
Bunu açalım abi.
Abi dur dur dur.
girmeyelim abi.
Aa.
Ödül yolunu açsaydık.
Ödül yönü ne? <laughs> He, şurada.
Gerek var mı ya?
Bunu, bunu açınca oradan gelince bunu seviye mi veriyor?
Evet abi. Bir de bedava açım hakkı falan veriyor.
Aç abi o zaman.
Tamam.
Bir
Seviye verdiğine emin misin sen?
İlk önce Ultimate'e basmayalım mı abi?
Bence vermiyor seviye. <chuckles>
Abi jeton falan da veriyor ya bedavadan.
İlk önce nihaiye mi basalım diyorsun sen de beni?
Bence nihaiye basalım abi. İki tane silah alacağız oradan.
Tamam.
Üç tane alacağız. Uzi'yi de alacağız.
Üç tane, üç tane alacağız abi.
Lan dördü alacağız.
Oğlum ben size bir şey mi?
Şeyi de alacağız.
Oğlum U C yetmez ki beyler bu kadar.
Yeter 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 abi.
Yeter abi.
otuz K.
Yılbaşı sürpriz U C. Kampanya paket.
otuz K yeter.
Daha bir tane daha paketten alalım diyor. Bak, tipe bak.
<laughs>
<laughs> Oha!
Aa Uzi.
Oo.
Uzi geldi.
Oha, tek tek.
Ben demiştim
Oha.
Şaka var bu.
şanslı diye.
Hesap harbi şanslı. Bir şey söyleyeyim mi?
Yetmez diyoruz biz.
Bir şey söyleyeyim mi? Groza'yı Groza'yı da çıkartacağız.
Evet.
Tek tek geldi.
Oğlum çok iyi lan.
Evet evet her şeyi çıkaracağız.
Abi bas.
Çok iyi, çok iyi.
Bak set gelecek şimdi.
Tamam.
Bas.
Arkadaşlar bu hesabı size vereceğim için çıkan her şey beni inanılmaz mutlu ediyor şu an. Süper oldu bu.
Of çok mutlu oluyorum şu an.
Uzi nasıl tekte geliyor ya?
Uzi nasıl tekte geliyor abi harbiden?
Şaka mı bu? Setten daha çok zorluyor.
Şimdi bir tane ultimate set bulunsun diye ki bu bence en iyi. Geçen gün bana sordu birisi hatta. Ben dedim ki en iyi en iyi nihai set bu. O yüzden bu nihai seti almak lazım. Acaba bu nihai seti alıp A K'yi boş mu versek?
Olabilir.
Bence zaten şey parasını kasarken set çıkar abi.
Ge- gerek gerekirse evet abi.
Evet. Hadi lan seti de ver.
Bence M yediyi alacağız zaten. A K'ye
Nvidia almayacağız ki.
M yediyi almayacağız.
Gitmeyeceğiz oraya.
Nvidia almıyor.
Ya o A K ne derece güzel şimdi.
Mythic'ten alacağız ya.
Ben mesela sevmiyorum o A K'yi. Kullanmıyorum. Beni göremezsin onu kullanırken.
Evet abi kötü ya. Vurma efekti de kötü.
Vurma efekti de kötü. Iron Sight'ı da kötü.
Evet.
Ama ya seti atarsa alınır mesela, örnek veriyorum.
Set atacak zaten abi.
Bilemedim şimdi. Ben, ben, ben bu seti tercih etmem o A K'yi. Bu set çok güzel.
O A K bende de var. Ben de kullanmıyorum onu ya. Full bir de.
Bulut abi.
Niye full dedim bilmiyorum.
Efendim?
Bir şeyler yap abi. Set gelsin.
Ne yapacağım?
Bu hesaba gerek yok.
Gelecek ki.
Sen rahat ol.
Gelsin. Gerek yok mu?
Set gelecek zaten oğlum. Ben ne yapayım bu hesabı?
Ha tamam.
Bu hesap bana bir şey yapsın.
<laughs>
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 Oğlum Uzi'ye direkt tek attık. İyi parça da geliyor. Tamam boyamaya da kasıyoruz.
Seti verir ya.
Şu an ama bu kötü gidiyor.
Kötü harbi ya.
Set ama hep böyle, hep böyle zorluyor set.
Ne oluyor?
Ya seti vermiyor ki zaten normalde beyler.
Evet.
Garanti harici parça vermedi abi.
Siz öyle diyorsunuz da. Yani gara garanti harici parça vermedi.
Dört tane oldu şu an.
Ee, setin fiyatı altı.
Çok. <chuckles>
Almayalım çıksın ya.
altı para harbiden cebe kalsa çok iyi. Popülerlik geldi.
Oha. Abi kendine mi açacaksın?
Bunu bunu bırakayım. Hesap sahibi kim isterse onu atsın.
Mantıklı.
Sana atacak.
Şey, vicdan yaptırıyorum ki yani bana atsın diye.
<laughs>
<laughs>
Bu arada parçaların gelmesi de iyi abi. Buz Diyar Max ya da beş.
Aynen buz diyarı maxlamak lazım. Ha şey maxlamak diyorum ya. Vurma efekti.
Aha.
Ben size bir şey diyeyim mi? Biz naneyi yedik.
Evet şu an kötü gidiyor.
Bizim hayallerimiz suya düştü.
Yılbaşı paketinden bir tane daha alacağız.
Yok.
Nasıl?
Molotov üstü gelen set.
Bizim hayaller suya düştü. Bizim hayalleri siyah poşete koy, torbala gönder.
Bu ne abi?
Şu an alabiliyoruz galiba.
Abi şu an alabiliyoruz. Evet.
Ee, şu soldaki parçayı alalım.
Kaçı mı versek?
Al abi.
Mantıklı abi.
Son onlu.
Nasıl son?
Ha, seksen üçte bırakılmaz evet.
Abi bari altı yüz yapak seksen üç.
Üstü de iki yüz yapalım abi bari.
Yine girdik bu döngüye.
Ben bu sonunu biliyorum.
<laughs> Ben bunu biliyorum.
Abi verecek ya. Bak altı parçayı
Bu filmi izledik biliyorum.
Abi üstü iki yüz yapalım.
almayalım.
A!
Aa soldan al,
Tekli de mi?
Lan zaten onun için
soldan al. Soldan al. Soldan.
Oğlum alacak zaten sanki.
<laughs>
Kaç oldu?
Abi üstü iki yüz yapmayalım
sekiz.
iki yüz yapalım abi, iki yüz yapalım.
mı?
iki yüz mü yapalım, doğru.
Üstü iki yüz yapalım ucuya bitsin.
iki yüz yapalım.
Yok.
Abi yapmayalım, Groza'yı alalım.
Ben yapmayalım, yapmayalım. Groza'ya
Ya iki yüz yapalım
Malzeme de
basalım ya.
ya.
lazım ya bize beyler.
Evet, iki yüz yapalım bas abi.
Buz diyarı için malzemeyi nereden alacağız?
yüz yapalım ucuya bitsin abi.
Onu iki yüz yapmak mantıklı şu an.
<laughs>
E o zaman.
Abi sağda yüz diyelim.
<laughs>
yüz olacak zaten ya.
Sağ zaten yüz olacak da.
Abi parçayı da on yapalım.
<laughs>
<laughs>
Hadi
Evet,
Ya seti
ya.
güzel.
atsa ne güzel olur.
Ya oğlum bu server
Aa iki onlu.
Atsana ya.
seksende kaldı.
Nasıl
Yüzleyelim abi.
Basma şu
bir anda? Bir anda abi.
<laughs>
Parça vermesin ya.
Ne bas abi, o kadar basın.
Nasıl doksan altıdan nasıl kaldı? <laughs> doksan dokuz bak
Abi
doksan yedi,
yüz olacak.
üstü iki yüz elli yapmayalım.
doksan dokuz,
<laughs>
Tamam. Daha yapacak bir şey kalmadı herhalde beyler.
Üst abi iki yüz elli.
Üstü iki yüz elli yapmayalım.
iki yüz elli yapalım abi onu.
<laughs> Ya oğlum yürü git.
Ha?
Ver dört tane. <laughs>
Aha.
Abi.
Kaç oldu?
yedi.
Nasıl yedi ya?
Sen on.
Yok on on.
on on.
Nasıl yedi oldu abi harbi?
on on.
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 Şimdi A K'yi almak mantıklı mı ya?
Al abi al gidelim al.
Oğlum malzemeyi
Onu da
Bence alalım abi.
nereden
basarız abi.
Ne kadar çok
kasacağız?
Değil.
o kadar iyi.
Bence almayalım abi A K'yi.
Değil.
Bence de almayalım.
Almayalım.
Gereksiz ya, kötü.
Malzeme alalım abi.
Bence de.
Ama artı bir
Abi
Malzeme malzeme.
ya.
zamanla belki seviye basar ama ya.
Yok ya.
Evet abi al ya.
Oğlum basılı daha iyi ya.
Abi bulunması daha iyi değil mi?
Olsun abi. Evet abi zamanla basar çocuk. I Q'si yok hesabın.
O da o da o da o da doğru harbiden.
Ya Mystic Force'da A K yok mu güzel ya?
Ya yok abi
Yok.
Al al abi al al.
yok ya.
Nasıl yok?
Yok.
Al abi al.
Var Mystic Force. Aa, aa.
Arkadaşlar şimdi siz zamanla yarım malzeme falan biriktirebildiğiniz için hesap sahibinin en doğru şeklinde biz yapmaya çalışıyoruz.
Yok abi yok.
İnşallah bana çıkar ya.
Şu an mantık <laughs> şu an mantık şey işte hani geleceğe yatırım hesabı.
<laughs> Ben fullerim oğlum.
U C bitti ya.
Tamam, bunu aldık. U C'ye çok harcadık orada harbiden. Ya
Groza abi Groza.
Çünkü e-spora tek atacağız abi.
Groza Groza nasıl olacak ben bilmiyorum. Mythic Force'dan yalan oldu ha şu an.
Abi Mighty Force'a
Yok abi
Boş ver abi.
Yok yok bu
basmayalım.
kolay veriyorlar.
kolay veriyor bu. Verecek şimdi.
Mighty'ye basmayalım abi evet.
Mighty'yi boş ver o zaman abi.
Yok Mighty devam edeceğiz Mighty.
Dest Destansı da aldık, Ultimate Set de aldık. Yani gerek kalmadı zaten.
Bulut abi nasıl istiyorsun? Söyle.
Oğlum bu çıkacak erkenden Mighty'ye geçeceğiz işte.
Yok U C bitiyor.
Mighty zaten
Onun
Bak
çok güzel.
avradını.
çıktı. Lan <laughs> çıkmadı
Aa, Groza geldi
Güzel.
ya.
sandım.
Güzel güzel. Destansı verdi.
Güzel.
Abi on bir K'ya buraya fulleriz bu arada.
Yok. Öyle bir şey yapamazsın.
Fulleriz.
Fulleriz. Ya fulleriz abi.
Ben bunu açtım. Bu çok zor. Yok yok bu çok zor.
Vural, Vural buna kırk K bastı.
Abi sende zor ama şimdi.
kırk K bastım ben bunu.
on K'ya fulleyeceğiz abi biz.
İnanılmaz.
Oha.
Oha! yüz para.
Oha.
Oha.
Oha!
Oha! Sen,
Yuh.
Lan ne, ne oluyor?
sen rahat ol abi.
Abi bir daha
Lan silah ver bana. Niye çevirip duruyorsun spam?
Aa güzel, çok hızlı sekiz yüz paraya uza- şeye yaklaşacağız.
bir daha deme abi.
İnan.
Bas abi.
Ana! Çok iyi
Bak
Groza çıkacak
lan.
geliyor.
zaten.
Hazır mısın Bulut abi?
Patlayacak Groza.
Patlamasını bekliyorum.
Groza kendinden yükseltilmiş.
Hadi. Abi tekli niye basıyorsun?
Burada girdi ilkinde vurdu ya.
Oğlum on vardı.
Of.
Of uçak.
Oy.
Fulleyeceğiz.
Ne oluyor?
Tam sekiz yüz yaparken Groza yatarsa.
Arkadaşlar bu hesapta oynayarak kasabileceğiniz üç şey var. Birincisi Royal Pass, ikincisi Bonus Pass, üçüncüsü dostlar ödül yolu. Yani oynayarak değerlenen bir hesap olacak. Bak hesap sahibine söylüyorum şu anda bunu. Oynayarak değerlendireceksin bunu.
Şu an bile değerli abi.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Tam dokuz, sekiz yüz yaparken ya Groza gelirse?
Olacak olacak.
E tamam, bu malzeme boya falan alırız.
Set alırız.
He doğru.
De sekiz yüz yapamıyoruz.
Ah, oldu abi.
Yapacağız abi.
Yapacağız abi.
Yapacağız
yedi
Nereden oldu?
abi. yedi yüz oldu.
Ha, yedi yüz oldu pardon.
yedi yüz otuz ya.
Noche ne oluyor oğlum arkada Noche?
O şey bir şeyler, o başka bir şey yapıyor galiba. <laughs>
<laughs>
U C bitti beyler bu arada.
Abi ne oluyor şu an?
Dur abi set atacak şimdi.
sekiz yüz oluyor ama.
sekiz yüz elli dokuz oldu.
Oo, al gidelim abi.
Bin yapmayalım onu ya.
Sana bir şey diyeceğim. Bir dakika abi dur alma.
Ha.
<laughs>
Ha.
U C'ye baksana bir.
Niye?
Abi iki bin sekiz yüz U C'ye hiçbir şey alamayız.
Bas abi iki bas bas.
Belki buradan öbür seti atar.
Evet iki bin bas abi bas. Bas abi sen bas yani inan bize güven.
Ama bassa ne yapacak ki parçaları?
<laughs> Bassan olacak ya harbiden.
Abi sen bas belki set atar. Şu
Lan seti
Abi Mighty'ye
diğer set de güzel.
atsa ne olur?
basalım. on onlu ya.
Güzel güzel seti attı zaten.
Seti, seti zaten fullleyip alabiliyor ya.
Bu set kötü.
Hı, güzel set
Şu seti
He.
almışız zaten.
bu güzel seti verdi zaten hesaba arkadaşlar.
Yerinde abi şey fulllenince alabiliyor zaten.
Tam Mitsi'ye gideriz abi o zaman al ya.
Tamam al gidelim abi.
Al
Ah.
Lobi mi alsak hesaba ya da?
giderim abi.
Nereye
Lobiyi
Lobi niye alıyoruz abi?
abi?
ne yapacaksın abi? Lobiyi ne yapacaksın?
<laughs>
Lobiyi ne yapacaksın?
Lobiyi
Niye böyle bir karar aldım?
Groza ya.
ne yapacaksın? Lobiyi ne yapacaksın?
<laughs> Tamam ya.
Of keşke S otuz bir olsa.
<laughs>
Abi niye her yerde otuz bir karşımıza çıkıyor ya?
Efektli, bir efektli geldi.
Evet
Efektli.
Oğlum karşıda niye Boğaz efekti geldi?
niye her yerde otuz bir karşımıza çıkıyor?
otuz bir.
<laughs> Bravo be, otuz bir olduk. <laughs> Ne oldu, lobi mi verdi ya bir yerden?
Bak şimdi.
<laughs>
A, taş da verdi abi.
Oo.
Abi taktın lobiye.
Taş taş verdi.
<laughs>
Abi orayı da al. Oo.
<laughs> Abi orayı da <laughs>
Bu niye böyle bu şey ya?
Abi ödül yolunu aldın mı?
Mistik aldı.
bir tane Oğaz almasak mı ya hesaba acaba?
Niye? Bence
Ay Tor
Vaz
alalım abi bu arada.
Toros Toros.
Vaz nasıl alıyorsun?
Abi bıyığı almayalım mı?
Toros alalım.
Kral ben beynim yandı dur. Aa
Toros.
Fighting Force.
beynim çok fena yandı. Ödül yolu nerede ya? Heh.
Ödül şeyde.
Ver.
Ödül şeyinde.
Bayağı seviye kasılıyormuş Noche.
Ay hiç işimize yaramadı abi bura.
Hayır, hayır,
Bura
Noche var ya.
görevleri al abi görevleri.
harbi hiçbir şey yok. Noche beş U C geri at bize çabuk.
Bak.
Noche çok Allah razı
Noche
Yükle
olsun Noche.
Allah var ya, inanılmaz işimize yaradı ha burası.
beş U C basın.
Ya bak parça verdi.
Allah razı olsun Noche.
Oğlum kaza bela yanlışlıkla şurayı açmasak ne olur lan? Ne olur yapardık acaba?
<laughs>
Abi ne yapıyorsun?
Buralardan da bir şey yok mu?
Ne oluyor abi?
Yok abi yok.
<laughs>
Toros'u alsana.
Abi dur.
Ne oluyor?
Oo.
Of. <laughs> Onu aldı. <laughs>
Oğlum arkadaşlar kendinden fullenmiş ve vurma efekti alınmış Groza ölüm mesajı ayrıca. Bakın bu var.
Of.
<chuckles>
Yani bak bu var.
Silahlar var abi daha dur silahlara gel.
yedi tane. Oha dokuz tane.
Aa bak. Aşağıda otuz bir.
Nerede?
Nere otuz bir?
İn aşağıya. Kırmızı parça bak. İn abi otuz bir.
Aha bir tane de buradan bu. Bu paraya dört tane kırmızı parçacık alabilir miyiz?
Kask almayalım mı?
Alırız, alırız.
Alırız. Kask almayalım mı?
Garanti alırız abi.
Kaska gerek yok ya. Kaska var zaten.
Kask alalım.
Alırız, alırız.
Hesabın kaskı yok. Kask alalım.
<laughs>
Var var.
Var kaskı.
Hesap.
Destansı kask var.
Kaskı var evet.
Hesabın kaskı yok.
Nasıl var? Kask yok. Kask alalım. Aha işgalci çantası da gelsin.
Ulan süresiz, süresiz verseydi var ya onu. üç kaldı bu arada.
Of.
Şuradan da bir tane daha buz diyarı atarsa üç malzeme.
Vallahi kendinden fullenmiş hesap gibi oldu bu.
Oo.
<chuckles>
iki
Ucunda kalmıyor abi en azından her şey.
üç.
bir
Aha.
<laughs>
üç bir otuz bir.
Ben yine dostum.
üç bir otuz bir. <chuckles>
Tamam bitti.
sıfır. sekiz yüz U C kaldı abi.
Ne alacağız?
sekiz yüz U C'de abi bir tane.
Abi o araba almamız yok mu?
Abi sekiz yüz U C'yi de basalım ya.
Toros.
sekiz yüz U C'yi de basalım abi buraya.
Bunu mu alacaksın?
Kask mı
Evet
Bence kaskı var abi
alalım?
kask alalım.
set alalım.
Kaska hiç gerek yok bence ya.
Abi nasıl gerek yok kask alalım.
Destansı kask var.
Yok yok gerek yok.
Ya ne yapacağım bu kaskı ya? Sen oyunda kullanıyor mu bunu?
Abi sizi. Evet.
Ya.
Bence bu seti alalım işgalci.
Abi bence hiç almayalım.
Bence de set alalım da.
Bence de bu.
Parçalar dursun. Verdiğimiz kişi alsın.
Doğru.
Evet.
Beğendiğini alsın, doğru.
sekiz yüz U C'yi de
Bence de.
Doğru, ben bak.
basalım mı abi buraya?
Neyi?
Oraya basalım.
Araba araba abi araba çıkartalım.
Mighty Force'a.
Hangi arabaya? Buna.
Yok buna değil ya. Öbür arabalara.
Ha, sekiz yüz U C'yi buna mı basalım?
Evet.
Mantıklı.
Tamam. Bir tane de araba alalım.
Neyi mantıklı abi bunun?
Hadi bak.
Neyi mantıklı?
Lan diğerini nasıl alacaksın?
iki yüz elli para olunca zaten
Ha tamam abi.
<laughs>
araba alamıyoruz mu? Alıyoruz.
Nasıl?
Leni sekiz yüz U C'miz var. Leni sekiz yüz.
Tamam sen rahat ol sus.
Leni U C bitti.
Yok bir onu daha basabiliriz.
Ne bileyim U C bitti.
Yılbaşı paketi.
Bak bu sana
Çapa geldi.
Of çapa tamam.
doksan iki paramız oldu.
araba alamıyoruz mu?
Yok bir tekli vur.
Yok.
Abi tekli vur. Tekli tekli. Kapat burayı tekli vur. Bir tane tekli.
<laughs>
Bak araba geldi. Hop. O zaman yılbaşı paketi. Bir tane daha.
Bir tane daha mı? <laughs> Ne, neye basacağız?
Evet son.
Arabayı.
Oraya araba alacağız.
Arabaya mı?
Evet.
Gerçi set de alabiliriz.
Oğlum niye arabaya basalım? Manyak mısınız siz?
Abi
Araba alalım.
Ama araba ya abi balkabağı arabası seviye
Araba alalım
Arkadaşlar bu
buz
evet abi.
hesabı bu hesabı size vereceğim için dostlar tam içime sinmedi.
diyarı kaç oluyor?
Bir yılbaşı paketi <laughs> daha yüklüyorum ben buna.
Bir Jeep'in
Vallahi içime sinmedi tam. İçime tam sinecek halde vermek istiyorum. Bir tane daha yani on bir bin küsür U C daha yüklüyorum. Ee, bir şeyler daha alalım abi.
beş yüz on üç.
Biz o sırada şu buz diyarını basalım. Hemen şuraya geldik.
Basacak mıyız?
Buz diyarını vurma efektine basalım.
Oo basabiliyoruz.
Tam
Bas
Allah Allah.
basabiliyoruz.
abi bas.
Tam basabiliyoruz arkadaşlar.
Bas bas.
Bakın bak kameramı çektim. Tık. Ölüm duyurusu. Vurma efekti.
Of patlatacak adamları. Çok güzel.
Abi vurma efektli buz diyarı çok önemli bence. Baktığın zaman. <laughs>
Elini al abi buz diyarına.
Güzel tespit.
Groza var abi.
Groza çok iyi ya bu Groza.
Uzi aldık.
Aa,
Vallahi çok iyi.
Şunu tak.
aldı, aldı,
Ne yapıyorsun abi?
Bunu aldık abi.
aldığımız aldığımız silahlar da hepsi şey Öldürme mesajı mavi abi. Groza'nın da.
Harbiden ha. Bu da bak mesela.
Hepsi mavi.
Bu zaten setin gerçi de.
Hepsi mavi.
A K M. Tak abi A K M'yi.
Hakim.
Ha, A K M de aldık. Vallahi var ya sanki şu sete özel kurgu yapmışız gibi ha, baksana.
Of.
Evet abi Groza da mavi yani. <laughs> Hepsi mavi.
Vallahi hepsi mavi. Tamam gelsin arkadaşlar hocaya.
Güzel fullledik ama.
Ne yapacağız ki biz bu biz yükledik de arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyorum.
Abi bir tane işte o balkabağı arabasını alalım. Bence o araba bir seviye bile güzel.
Bir tane de Oğaz alalım.
Uaz'a gerek yok ya.
Evet bir tane de Oğaz. Nasıl gerek yok?
Gerek yok. O tava çık.
Kom İşte ben de onu diyecektim de çok beğenilmedi sanki ya bu
Aa abi kombin alalım. Yeni gelen moda çarkı.
Yok ya.
kombinler.
Kötü abi kötü.
Ya ben yorumları inceledim. Çok memnun olan yok bu kombinlerde.
Evet. Katılıyorum.
Hemen çıkıyor zaten ya.
Bir anlamı yok ya.
Ya bir de bir de giymezler yani hesapta şu falan varken. En kötü ince set istiyorsan şunu giyersin.
Evet.
Bu set gerçekten iyi.
Bu çok iyi abi.
En kötü öbürüne, öbür destansıya bakarız abi. O da güzel değil mi?
O, o kötü ya.
Kötü mü?
Kötü kötü o. Oo bu karakterin gözü niye öyle lan?
Abi tek göz kırpıyor bak solu sadece.
Aa evet. Bakın arkadaşlar bak. Oo Ahmet zoom atsana bir, bekle öyle bekle. Zoomlu bekle bekle sesim duyulsun. Of. Niye öyle lan?
Vikingler böyle abi.
Şu şu gözü hiç kıpırdamıyor. Oğlum korkunç lan.
Cin bu.
Yoksa bir sinyal mi var abi burada?
Ürüp Ürpertici bu arada bu harbiden. Buna bakıyorum. Aa bak bu iki gözünü kırpıyor bak.
Saç var.
Bu iki gözünü kırpıyor. Çok enteresan.
Abi öbürü bozuk.
<laughs> Bozuk. Abi Royal Pass'a gelir misin be?
Bir de isim kartı bırakalım hesapta. Dilediği şeyi yapsın ismini değil mi?
Evet.
O vardır ya, yok mu?
Mantıken.
Var abi.
Varmış
Var
Var.
Aa var.
abi zaten.
Var var.
İsim kartı var. Tamam arkadaşlar buradan ismini de değiştirirsiniz artık.
Abi Royal Pass'ı tıklar mısın be?
Allah belasını versin Royal Pass.
yüz diyecek abi. yüz yok mu? yüz.
yüz yok.
Yüz yok ki.
yüz gelse bulutu alacağız ilk.
yüz saç.
<laughs> Niye bana alıyorsun?
İkili alalım. İkili alalım.
İstemiyorum abi ben yüzü.
Lan ne diyor?
<laughs> Yok istiyor buradaki yüzü benim hesabım.
Yok ya bu güzel değil.
<laughs> Taktı Vural abi oraya kapıyı.
yüz daha önemli abi. Tamam on iki bin U C'miz daha var dostlar hesapta ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne yapılır? Yani bu hesabı alacak kişi ne
Araba.
Araba.
isterdi acaba?
Araba.
Abi ben bir düşüneyim ne isterdim?
Araba bence doğru değil. Bence Mythic Force parası kasalım bak gelin.
Bir tane Toros isterdim ya.
Yok abi araba ya.
O mor Toros.
Ya abi arabayı niye istiyorsun ben anlamadım. Yarış arabası olmadıktan sonra
Abi
Abi binip geziyorum.
istemezler.
normal arabayı kullanır mısın sen?
Araba mı diyorsunuz? Arkadaşlar yorumlara bu fikri saçma bulanlar belirtsin, tamam mı?
Önceden yarış arabası mı vardı abi?
Nasıl olacak?
Araba açıyorum. Aa geliştirebiliriz ha.
Hadi mor atsın önden gidek ya.
Buradan parça şey veriyor ya.
Evet.
Toros'u da verse iyi olur değil mi? Biz bunu istemiyoruz da.
Bu da güzel bu arada.
Versin.
Yani versin de abi.
Baksana tipe.
Güzel zaten de işte.
Abi bu daha güzel. Öldürme mesajı falan.
Doğru. Bunu ama hatırlıyorum ben
Boğazlı Toros'u mu alacağız?
Tamam.
vermiyordu. Bir tane Toros alalım, bir tane Uaz alalım. Ama bu Toros'u verirse Toros almayız tabi. Baktığın zaman.
Ver artık.
Kaç oldu?
beş yüz para yaparsak bırakıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam, parça verdi. Tamam. Okey. Vallahi araba hiç olmadığı için dostlar bizimkiler böyle dedi. Çok çok da mantıksız değil evet ama.
Mantıklı abi ya. Normal arabadan iyi yani.
Mistik bir de şu an çok zor abi ya.
Yani o da var evet.
Önceden set atıyordu, şimdi set de atmıyor.
Baktığın zaman destansısını aldık. Royal Pass'ı bonus pesini açtık. Ultimate aldık. Geliştirebilir silah aldık. Kendinden fullenmiş Groza'sı var.
Tamam abi.
Allah
Aa
Bak hesap
kahretsin.
bir şey diyeceğim.
var bilmem ne var abi.
Hı.
Abi dur dur dur.
Bir biniyor arabası yok.
Oğaz alma be.
Hı.
Ee, şey Royal Pass'taki Oğaz var ama.
Hmm, doğru.
Aa.
Bence onu kullanmaz.
O yüzden ama o da güzel.
Bu mor daha güzel. Zaten beş yüz para yapmışken.
E, o zaman şey yapalım. Uaz zaten gelecek. Bir Toros bir buggy alalım.
Hmm, o da mantıklı.
Toros buggy o zaman. Hangi Toros ama?
Peki hangi Toros?
Ama Boğaz da daha güzel ya.
<laughs>
Bence mor olan.
Bence yılbaşı.
Öldürme mesajı var çünkü.
Yılbaşı.
Bir de bu
Yok hayır ya.
Yok abi ya, bu çok kötü.
turbolayınca ışık çıkıyor abi.
Tam dört seviye yapabilecek mi? Bir seviyesi var mı?
Dörde basamazsın bunu.
Yapamazsın.
Bence bal, bal kabağı daha güzel.
Yılbaşı abi.
Bunun ilk hali daha güzel.
Evet.
Evet.
İlk hali mi?
Yani bu hali.
O yeşil nasıl abi sağdaki? Ona hiç bakmadık.
Bu kötü ya.
Kötü ya.
Ha bu da güzelmiş lan.
Evet, bu kötü.
Yok abi ya.
Güzelmiş bu arada ilk halim.
Yok ya.
Bu da güzelmiş.
Ya yılbaşı ya da şu demin dediği balkabağı.
Yılbaşını aldım. Bir de buggy alıyoruz. Buggy de arkadaşlar çok kullanılıyor. Tamam, iki tane de güzel araba skin'i oldu abi hesapta. Peki acaba bize çıkan parçalarla basabiliyor muyuz onu ya?
Çok az parça verdi ya.
Çok az çıktı. İki tane mi ne çıktı abi?
Hmm, bayağı istiyormuş arkadaşlar.
Altı tane
on iki.
U C'ye basarız bu arada abi.
çıkmış da.
Bunlardan çok verebiliyorsun.
on iki tane falan. Bundan o araba sandığına basalım o zaman kalan U C'yi mantıken.
Ha şey var ya. a- Araba kasası.
Evet, atölye malzemesine göre.
E o zaman mantıken Uaz da verecek.
Ha.
Yok buna basacağız.
Al, evet mantıklı.
Buradan o buradan Boğaz'ı da verecek.
Ha evet doğru. <chuckles> Bu çok güzel parça veriyordu.
Ver lan. Evet, bu çok güzel parça veriyor da bu hesabı vermiyor.
Evet.
<laughs> Arabayı verdi.
<chuckles> Şu an vermiyor neyse. Çok güzel parça. Arabayı vermiyor.
Uaz geldi.
Bir araba daha üstüne.
Güzel.
Oy.
Evet güzel.
Bir araba daha.
Oha.
Oy!
Bak alındı abi gördün mü? <chuckles>
Balkabağını fulleriz abi.
Son anda ne yaptı lan?
Sen öyle dedin alındı.
Yılbaşı.
Bir tane daha.
Bu harbiden çok fena veriyor ya baktığın zaman.
Çok iyi abi o sandık. <chuckles> Baksana bir anda on dokuz tane.
Tamam, on dokuz tane var dostlar. Şimdi neyi geliştireceğiz?
Balkabağı.
Yılbaşı abi.
Yılbaşı pardon balkabağı diyorum.
Lan bu, bu az istiyor lan. Bunu mu geliştirsek acaba?
Yok abi ya.
Bence bence Buggy abi.
Bunu abi sona getirmeden çok kötü gözüküyor bu ya.
Öldürme mesajını getirebilir miyiz?
Doğru.
Evet abi.
Abi Buggy'ye baksana öldürme mesajına
Son
Bence yılbaşı daha güzel.
geliyor mu?
Yok.
Yok.
Aa, bir, ta- bir, bir parça
Bir parça eksik.
yılbaşı abi yılbaşı.
eksik.
Evet yılbaşı bence de.
Yılbaşı da aynı ki.
Yok, şu bu halden şuna geliyor ama bak.
O da aynı.
Evet.
Ha doğru abi bu bu. Oh.
Of.
<chuckles>
<chuckles>
Oh be, otuz bir gitti <laughs> yani. Tamam arkadaşlar, bu şekilde veriyoruz abi. Dediğim gibi üç gün sonra Instagram story'ime atmış olurum dostlar. Hatta videoda da yapabiliriz, onu söyleyeyim yani. En kötü videoda da yapabiliriz. Sonuçlarınız öyle ulaşır. Instagram'dan ben size yazarım. Hesabın bilgilerini teslim ederim. Şimdiden çıkan kişiye hayırlı olsun diyorum.
Maçı.
Bu arada teşekkür ederim Roça bu hesabı verdiğin için bana.
Abi rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ne oldu ya?
Evet.
Sağ ol abi.
Çık abi.
Hesabımı fullediğin için sağ ol.
Dolandırıldık. <laughs> Videonun başlığı şey değil mi? Dava açıyorum.
Daha parça.
<laughs> Şaka bir yana dostlar, e, gerçekten Noche'ye de teşekkür ederim. Çok keyifli videoydu dost.
Hesabıma bak.
<laughs> Umarım dostlar keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.